Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her şeyi sarı çekiyorum. Şu an eşyalardan da anladığınız üzere burası böyle olacak. Ve o zaman biz hemen üstümüze geçelim. Arkadaşlar burada 8000 dolar biriktirdim. Eğer bu dinozor yumurtası gelmezse apartman alma ihtimalim çok yüksek ama dinozor yumurtası için saklıyorum. Evet, şurada bir tane sarı şey buldum. Çok tatlı. Hemen sarı şeylere bakıyorum. Başka neler varmış? Aa, bak, böyle bir sarı tişört var. Gösterebilirsem. Tatlı oldu bence. Şimdi de neye geçelim? Neye geçelim? Yüz ifademi hiç değiştirmemiştim. Bunlardan değiştirip. Arkadaşlar evet, sarı yüz ifadesi buldum. Sarımsı, çok değişik. O kadar da değişik değil aslında. Ama ben kulaklığımı çıkarmayacağım. Evet, sarı. Sarı çok güzel bir renk arkadaşlar. Yani bunlar kombin yapmak gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü sarı capcanlı bir renk. O yüzden sarı güzel bir renktir. Tamam, şimdi de çanta ya da başka bir şey bulacağım. Bulabilirsem tabii. Başka, aa bak burada bir sarı kanat var. Bu büyük mü? Hem de bayağı <laughs> büyük. Peki bu ne? Muz. Tamam, ben muz takacağım. Kanadı çıkaralım. Ve burada da bir tane. Bunu da çıkarayım. Ha, sarı bir arımız varmış. Arı takalım. Arkadaşlar şu anda tamamen sarı bir kız oldum. Saçlarımı değiştirmedim. Onlar da zaten sarıydı. Şu an çok tatlıyım. Duruşumu değiştirmek istiyorum. Hemen duruşumu da değiştireyim. Evet, buydu sanırım. Bu duruş çok güzel arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim. Muz da arkamızda çok güzel durdu. Evet, ben bu duruşu çok seviyorum. Ve şimdi neye geçiyoruz? Ona bir bakayım. Evet, sarı petlerime geçiyoruz arkadaşlar. Böyle tatlı bir sarı arım var. İki tane arım var.
Ay, bir tane de sarı bir petim var. Zaten o da önceden de sarıydı. Çok tatlı. Bugün ama arıyı kullanmak istiyorum. O zaman hemen dışarı çıkalım. Arkadaşlar tesadüf. Neon arı varmış burada da olsun. Sıkıntı yok. Bizde de mega pet var. Mega petimiz var bizim de. Gel bakalım arıcık. Arıcık, arıcık. Tabii ki de böyle gezmeyeceğim. Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Arkamda muz var. Peki neden muz arabam olmasın? Yani neden muz arabam olmasın? Şu an gerçekten her şey sapsarı. Bir tek gittiğimiz yollar sapsarı değil. Aa, gidemiyorum. Arkadaşlar yalan söylemiyorum. Gerçekten 8000 dolarım var. Şu yukarıdan da görebilirsiniz. Hadi gidelim. O kadar bayağı çok biriktirmişim ki. Ben böyle bir para biriktirmemiştim daha önce. Aa, düşeceğim. Düşme. Geldim. Arkadaşlar buranın kumsalları sarı. Eğer bir gün mavi çekersek zaten ben buraya tekrardan geleceğim. Ama şu anlık çekmeyeceğim. Çünkü mavi bir petim yok. Ama bu konulara şu anda inmeyelim. Evet, arımla beraberiz. Arkadaşlar sarı rengini de değiştirme yeri var mıymış? Turuncu, aynen turuncu iyi. Tamam, turuncu sarı sayılabilir aslında. Bizim arımız susamış. Arımız için su içecek var mı? Maalesef yok. Arkadaşlar markete gidelim. Market, koş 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 arı. Dur arabayı da çağırayım şimdi. Arkadaşlar bir de sadece muz arabam yok. Bir de burada sarı çok tatlı bir arabam daha var. Bunu da çok sevdim. Ama şu an nedense hiç hareket etmiyor. Olsun, biz muz arabamızı tekrar çağıralım. Muzları severiz çünkü. Hadi gidelim. Çok tatlıyız biz. Sonra da arımı birazcık takas yapmaya çalışabilirim.
Evet, yapacağım. Şu anda geldik arkadaşlar. Arım susamış. Soda için içecek almak istiyorum. Aa, sarı bir popcorn var arkadaşlar. Evet, popcornlar var. Neden iki yerde popcorn var anlamadım. Peynir var arkadaşlar. Peynir sarı. 2 dolarmış ama biz şimdi şunu gerçekleştireceğimiz için çıkamadım. Tek sarı içecek olarak gördüm. Şuna gidiyorum. Bu. Soda alacağım. Sodayı arıma veriyorum. Arı iç bakalım. Tam da turtaların üstüne verdim. Ay çok garip. Arkadaşlar bu duruş bence çok iyi. Bu şekilde duruyor. Zıp. Böyle de zıplıyor. Tamam. Şimdi aramızın isteğini de gerçekleştirdik. Ne yapalım, ne yapalım? Arımızı takas yapalım. Aslında takas yapmaya çalışalım. Oo, oo, oo. Arkadaşlar burası fena kaynıyor şu anda. Şu araba çok değerli. Dur göstereyim. Golden Egg'den sonraki değerli olan o gördüğünüz gibi bir tane karavan. Bu şekilde. Dur şimdi. O zaman başlayalım. Arkadaşlar burada da sarı giyen bir arkadaş var. Çok tatlı. Trading B, trading B, trading B, trading B. Arkadaşlar dur. Aa. Everyone'ı açayım. Bir daha diyeyim. Duymadılar mı? O King Monkey var. Trading B. Trading B. O da sarı çekiyor sanırım. Hadi dostlar, Trading B. Trading B. Arkadaşlar bu serverda bize takas yapan yok. Diyecektim ki biri geldi. Hemen koyun. Arkadaşlar bu bir şey koymayacaktır. Çünkü starter egg'i var. Biri daha trade attı.
Hemen buna koyuyorum. Neon bir kedi koyuyor. Çak Labrador koydu. Buffalo koydu. Ve bu petten koydu. Bandicoot ama maalesef bunlar buna eşdeğer değil. Çok üzgünüm. Arkadaşlar yani az çok bunları veriyorlar. Şöyle gideyim. Hayır, tepeme binme. Dur, muz arabasıyla mı gideceğiz? Tamam, muz arabasıyla gideyim. Arkadaşlar her şey rengarenk videosuna maymuşumu çıkarmayı unutmuşum maalesef. Maymuşum da rengarenkti çünkü mega bir pettim. Arkadaşlar bu arada mega petimi takas yapamam. Çünkü ilk mega petim ve benim için çok değerli bir pet. Adını da zaten Mega Monkey yaptım. Ha, kaldım ben burada, gel. Hadi gel vız. <laughs> Tamam, bu arabayla devam edebiliriz. Allah. Hayır. Kangurusu var. Aa, benim de kangurum var ama şu anda konseptime uygun olmadığı için kangurumu çıkaramayacağım ama şuradan şöyle gösterebilirim. Evet, burada kanguru. Arkadaşlar petime sarı aksesuar takacaktım da petim kafayı yedi. Minicik kafam var zaten, nasıl kafayı yiyebiliyorsun? Şimdi buna bir tane sarı bir şey takacağım. İki tane sarı şeyim var. Zaten bunu taktım. Arkadaşlar burada envanterimi birazcık boşalttım. Petlere bunları bıraktım. Petwear'e bunları. Belki şu gözlüğü falan verebilirim. Store'lara bunları yiyeceklerden boşaltacak. Arabalar bu kadar. Ve toysları limonata standım olunca pazarlık yapacağım. O 494 olmuş. Tamam. Bir yine beraber gideyim ve sarı bir yatak bulup gelelim. Sarı bir yatak bulalım biz ona. Hadi sarı yatak. Arkadaşlar benim için trade attılar. Bunları koydu ama ben maalesef bu beam'i veremeyeceğim. Zaten monkey'sini çekti.
Ben de sarı yatak bulacağım. Arkadaşlar şu anda petim için sarı bir yatak buldum. Hemen bir koyul hadi. Bir koydum. Biz de o arada şurada bir şeylerim sarı yapacağım. İki tane şeyi sarı yapacağım. Bir halıyı. Birimiz de yıkandı ve şu anda 8500 TL'miz oldu. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşler. Tamam, ben bu kadar abarttım. Hem de bayağı bir abarttım. Hadi bakalım. Bundan da bunu koyarım. Ama bu neden boyanmıyorsun? Sen neden boyanmıyorsun? Heh, boyadım arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir sen de gel bakalım buraya. <clears throat> Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. <clears throat> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla renk videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı dikkate alacağım. <clears throat> Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.